Birçok Yahudi bu bebeğin beklenen peygamber ve kurtarıcı olduğunu kabul eder. İsa aleyhisselamın mucizelerini duyan Rum hükümdarı Herodes, Hazreti Meryem ve İsa aleyhisselamın kendisine getirilmesini emreder. Bunun üzerine Hazreti Meryem'in akrabası da olan Yusuf Neccar, Meryem'i ve oğlu İsa aleyhisselamı Mısır'a kaçırır. İsa aleyhisselam on iki yaşına geldiğinde ve Herodes'in ölümünden sonra tekrar Nasıra'ya dönerler. İsa aleyhisselam burada Tevrat'ı ezberler. otuz yaşına geldiğinde Allah Celle Celaluhu onu peygamberlikle müjdeleyerek İncil'i indirir. Hazreti İsa aleyhisselam ona gönülden bağlı on iki havarisi ile birlikte Hristiyanlığı tebliğ